Selamlar gençler, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle farklı bir oyunla beraberiz. Oyunumuzun adı Boomerang Fu. Evet, Steam'de şu an demo versiyonu mevcut. Ee, ben de şöyle bir bakayım dedim. Çok tatlı, hoşuma <laughs> giden bir oyun oldu. O yüzden şöyle bir videosunu çekeyim dedim. Ee, daha çıkmadı. Bu yıl içerisinde çıkacak olarak e, göstermişler. Ee, çıkınca oynanabilecek, böyle arkadaşlarınız özellikle oynanabilecek çok zevkli bir oyun kendisi. Ee, çok tatlı zaten. <laughs> Çizimleri, grafikleri çok tatlı. Ee, yani şu an ekranda gördüğümüz görselden bile anlayabiliyoruz olayı yani. Bu meyveler falan filan birbirini kesiyorlar. Fruit Ninja insan aklına hemen geliyor bunu görünce. Ee, şöyle hemen start diyelim. Klavyeden oynanıyor sadece oyun direkt. Ee, şöyle buradan J'ye basıp karakterimizi seçiyoruz. Aşağıda farklı karakterler de var. Mesela ekmek falan var. Ee, ne bu <laughs> salam, sucuk falan şeyler var. Havuç mavuç var. Sushi var. Ama tabii şu an bunları e, aktif olarak seçemiyoruz. Demo versiyon olduğu için. Buradaki karakterlerden seçebiliyoruz. Şu anda e, bir ka- aynı klavye içerisinde iki kişi oynayabiliyoruz. Şöyle e, ayarlar kısmına girince. Bu arada şuradaki i harfleri neden görünmüyor bilmiyorum. Oyunun kendi hatasıyla alakalı bir şey. Şu şekilde aşağı inince Shared Keyboards var. Burada e, paylaşımlı klavye diye. Bunu yaptığımız zaman oyuna iki kişi de girebiliyor. Şöyle bastığımız zaman J'ye ve C'ye basarak iki kişi aynı anda aynı kla- klavyeden oynayabiliyor. Ama biz e, şimdi yapmayacağız bunu. O yüzden böyle kalsın neyse. J'ye basıp ben kendi karakterimi e, seçmeye başlayayım. Şöyle <laughs> farklı karakterler var ve çok tatlı hepsi. Yani gerçekten çok şirin şirin grafikler. Ben şöyle karpuz olayım. Karpuz sinirli bakıyor biraz. Şöyle ben karpuz seçeyim. Evet. Karşıya da bot atalım. Bütün hepsini atalım. Easy değildi, dur. Tamam. beş tane bot. Normal normal modda şöyle başlatalım. Düşmanlarımız da bu şekilde. Oyunun şu an şöyle baş, basılı tutunca evet. Oyun modu olarak Free for All var sadece. Tabi demo versiyon bittikten sonra takımlı ve e, altın bumerang şeklinde modları da gelecekmiş. Şimdi herkes tek kapışacak. Direkt başlayabiliyoruz. Oyunda full versiyon çıktığı zaman bir de e, modifier'lar eklenecek. Yani işte hava şartlarıyla alakalı olabilir ya da oyun içerisinde etkili etkili e, ne denir? Etkileşim kurulabilecek şeyler, e, modifier'lar koyulacak. Oyunu daha zorlu hale getirmek için, daha eğlenceli hale getirmek için diyebiliriz. Evet, haritamız bu şekilde. Çok büyük değil ama oynaması çok zevkli. Kontrolleri de bu şekilde göstermiş bize. Oklarla yukarı aşağı sağ sol. J ile zıplıyoruz. K ile vuruyoruz. L ile de elimizdeki bumerangı fırlatıyoruz. Şöyle başlayalım. Biz karpuzuz. Yukarıdaki karpuz. Hop, şöyle zıplayarak gidebiliyoruz. Hemen şöyle vuralım. Hop. Eyvah. <laughs> Vay arkadaş ya. Muz hemen bizi kesiverdi ya.
<laughs> Patlıcan kazandı. Neyse, bu ısınma turuydu. Bu şekilde de oyun bitince de en sonki alanı gösteriyor. Şöyle L'ye basılı tuttuğumuz zaman ekranı tam olarak görebiliyoruz. Save, save replay de yapabiliyoruz. Oradaki en son kaydı da kaydedebiliyoruz. Şimdi şöyle asıl oyunumuz başlıyor. Şöyle ben gidip hoppa, donatı kestik. Şöyle hop. Süt gel buraya. Eyvah, süt beni kesti ya. <laughs> Oo, süte bak sen. Double kill yaptı. Evet, böyle tur bitince de herkes kaç tane vurduysa onun bir puanı artıyor. Komple bitiren kazanıyor. Şu an sütün tacı var. Çünkü oyunu o kazan. üç kişi vurarak liderlik onda şu an. Haritalarda sürekli değişiyor. Oynanış hep aynı ama. Hoppa, şöyle hemen atalım bir ortaya. Gel buraya gel. Hop, hadi be. Lan arkadaş. Şey yedi beni ya. Muz yedi. Muzun peşinden gidiyordum. Ama benim geldiğimi fark etti, hemen geriye dönüp şey yaptım. Muz dilimleri ortada. Ya çok tatlı şey. Grafiksel olarak ayrıntılar eklemişler. Mesela avokadoyu öldürdüğün zaman ortasındaki yuvarlak kısmı falan çıkıyor. Onlar falan çok tatlı olmuş. Daha bu arada kimseyi öldüremedik. Biraz hızlanmamız lazım. Şu yukarıdaki sütle başlayabiliriz. Gel buraya gel. Tamam, hop. Avokadoyu avokadoyu indirecektim. İndiremedim. Şöyle aşağıya doğru bir tane şey atalım. İşte bu. Donatı kestik. Hadi be, tüh. Tam şey yapıyordum. Bumerang geri çağırdım. Bumerangınızı attığınız zaman eğer size geri dönemezse bumerang oyun haritasında yere düşüyor. Bumerang tuşuna basılı tuttuğunuz zaman size geri geliyor. Ee, bu şekilde geri çağırıyoruz bumerangı. Ama tabii o sırada karakter yavaşlıyor. Hop, ben nereye çıktım ya? Ha, ben yukarıdayım. Dur dur, şu patlıcanı at buraya. İşte bu. Gel buraya, dur, bumerang çekelim. Tamam. İşte bu. Sütü de kestik ve birinciyiz. Güzel. Bu el biz kazandık. İki kişi indirdik ama. Aa, liderlik kimsede değil şu an. Eşitiz. Çok güzel. Bak şimdi şimdi geliyoruz işte. Ya arkadaşlarınızla oynadığınızı düşünsenize bunu altı yedi kişi birlikte oynayınca kesin çok daha zevkli olacaktır yani oyun. Hop, kenara çıktık. Oyunda birileri öldüğü zaman bu şekilde ekran yavaşlıyor. Gel buraya gel. Hadi be. Muzu kestik ama arkadan da patlıcan bizi kesti. Ama lider biziz. Aa, değilmişiz. Muzla birlikte tamam. Liderliğimizi muzla paylaşıyoruz şu anlık. Ama onu indireceğiz. Oo, taç bize çok yakışmış ya. Gel buraya gel. Şu muzu... Hadi be, muzu kesiyordum tam muz beni kesti ya. Şey, süt beni kesti. Süte şey atacaktım. Bumerang atacaktım. Atamadım ama niyeyse tuş basmadı ya. Ya da beceremedik, anlamadım. Neyse.
Vay, süte bak sen. Bumerang attı. Tam dönüş yolunda kesti. Oo, herkesi süt kesmiş lan. <laughs> Şuna bak. Tamam tamam. Sütün sütün liderliğini alacağız. Bak random bir de bu şekilde kalkan veriyor bazen. Tamam. Şöyle atalım. Hop. Kime geldi? Bir daha at abi şöyle ortaya. Gel. Hoppa. Onu kestik. Avokadoyu kestik. Evet, onu da kestik. Gel buraya gel. Sütü de tam kesiyorduk. Dur. Donatı kesecek. Hadi be. Donat da bizi kesti değil mi? Ama olsun, iki kişiyi biz kestik. Süt yine birinci ya. Vay arkadaş, süt ne kadar ilerledi. Sütü tutana aşk olsun ya. Süt bayağı iyi gidiyor şu an. Neyse. Biz şimdi sütü arkalayacağız şuradan. O zaman indireceğiz. Gel buraya gel. Şöyle aşağıya doğru atalım. Güzel. Süte vurduk. Hadi be. Elimizdeki bumerang gidince kimseyi öldüremedik ya. Bir de öyle bir şey var arkadaşlar. Yani şimdi elinizde bumerang yokken vurma tuşuna bastığınız zaman yumruk atıyorsunuz ama karşı tarafa zarar veremiyorsunuz. O yüzden elimizde bumerang olmadığı için kimseyi öldüremedik. Vay, süte bak. Kaça kaça kesti. Süt ne yaptı ya? Süt birinci olacak ya. Bir de oyunda kitaplar oluşuyor ekranda bazen. O kitaplar sayesinde farklı özellikler kazanabiliyoruz, yetenekler. Ee, bakalım onlardan da denk gelirse şey yaparız. Hop. Tamam. Güzel. Patlıcanı kestik. Muzu, hadi be. Muzu da kesecektik ama altımızdaki zemin düştü ya. Tüh. Var ya, başkalarıyla uğraşırken yere düştük. Hiç kendimize dikkat etmedik ya. Şu an iyi. Süt hala ad- adam öldürememiş. Güzel. E, karakteriniz herhangi kimseyi öldür herhangi birini öldüremezse puan alamıyor. O yüzden her tur birini öldürmek gerekli. Hop, şöyle atalım hemen. Oo, orta kısım çok dolu. Dur. Bak şeyimiz yine kaldı ya. Bumerang yine ortada kaldı. Dur, bumerangımızı almamız lazım. Alamıyordum hala. Şöyle alalım, tamam. Gelin buraya gelin. Hoppa. İşte bu. Donatı da biz kestik ve birinci olduk. Daha doğrusu bu el bir kişiyi öldürmüş olduk. Birinci olmadık da. Bak Donat sonradan geldi. Sütü geçmeye çalışıyor şimdi. İki tane birincimiz var. Ama biz de boş değiliz. Hemen Donat'ı yukarıdan kesip indireceğiz. Gel buraya gel. İşte bu. Donat'ı kestik. Double kill yaptık. Nasıl oldu bilmiyorum ama o muz da bizi kesti ya. Tüh, ama neyse iki kişi indirdik. Bak şu ortada kitap var. O kitabı şimdi muz aldı. Patlayıcı bumerang oldu. Muzun bundan sonraki attığı bumeranglar patlama özelliğine sahip. O biz üç kişi mi indirdik ya? Vay, şu an lider kim? Tabii ki de biziz. Sonradan geldik ama bu şekilde birinciliğe doğru gidiyoruz. Şu aşağıda muz var. Şu muza direkt gidip çakacağım. Hoppa! Donat gitti. Süt de gitti. Güzel. Şimdi patlıcan zamanı. Hadi be, patlıcan bizi kesti. Tüh. Neyse iki kişi indirdik. En azından garanti iki puanımız var.
Avokado mu alacak derken tam avokado indirdi. Birinciliğe çok az kaldı. Bak muz kendini öldürmüş bu el. Kendini öldürdüğü için kuru kafa işareti çıktı. Yani bir puan eksilmiş oldu. O yüzden e, ona da dikkat etmek lazım. Kendi kendimizi öldürdüğümüz zaman aldığımız puan da düşüyor. O da sıkıntı. Şimdi şu donatı keseceğiz hemen yanımızdan. Gel buraya gel. Hoppa. Vuramadık. Avokadoyu vuruyoruz. Evet, avokadoyu indirdik. Dur. <laughs> Bak muz yine kendini öldürdü. Sütü öldürdük. Ve birinci. Güzel. Bu şekilde de birinci olduğumuz zaman direkt oyun bitiyor. En son vuran kişiyi gösteriyor. Karpuz kazandı diye söylüyor. Burada da herkesin genel olarak oyunda edindiği e, lakaplar gibi bir şeyler. Mesela bana genelde çöp toplayıcı demiş. E, sanatsal dodge yapan demiş. Bir de pushy demiş. Pushy de iten herhalde demek. E, demek ki en çok bu, bu tarz şeyler yapmışım. E, birinci benim mesela, ikinci donat olmuş. Ondan sonra üçüncü var mı? Aa, üçüncü yok. Muz şeyde süt de ikinci olmuş. Sonra iki tane dördüncü var. Bir tane sonuncu var. Bu şekilde bir de liste gösteriyor bize. Mesela bunu rematch demeyelim de bak bir de menüye, menüye dön diyelim. Tamam mı? Bak full sürümde neler çıkacağını falan bize gösteriyor. Bir de Steam'den şu şekilde istek olarak istek listesine ekle diyor. Şimdi tekrar başlayalım. Bu sefer e, ne olalım? Biz muz olalım bu sefer. <laughs> Bir de el sallıyor ya Allah'ım. Tekrar bütün botlar ekleyelim. Bu sefer botlar hard'da olsun. Bakalım ne olacak. Bu sefer biz muzuz. Kendimizi karpuzla karıştırmayalım da. Tamam. Hadi bakalım. Yine tuşları gösteriyor. Şu şekilde başlayıp ısınma turuyla başlıyoruz. Gelin gençler. Hoppa. Hemen. Hop. Ne yaptınız lan? Vay arkadaş. Ben patlıcanı kestim sandım. Arkadan gelip beni suya ittirdiler ya. Suya düşünce ölüyoruz tabii direkt. Yani oyunda tek şey yok yani sürekli bumerangla öldüreyim ya da yumruk atayım değil. Birbirinizi ittirerek suyun içine düşürerek bu şekilde de kazanma ihtimalimiz olabiliyor. Vay, bunun işimiz biraz daha zor şimdi. Tamam, göreceğiz bakalım. Gençler hoppa. İşte bu. Donatı kestik. Hadi. Hadi be. Süte de tam bizim bumerang denk geliyordu ama zıplayarak kaçtı ya. Bumerangın üstünden zıpladı. Tamam olsun. Yine de daha oyuna yeni başladık. Şimdi neredeyiz? Şu karpuzu hemen keselim. Gel buraya gel. Şöyle aşağıya aşağıya şöyle bir at.
Gel buraya gel. Kime kim kestik? Kim kesildi? <laughs> Ya bizi kestiler herhalde yine. Değil mi? Evet aynen bizi kesti. Oo! Donat'a bak sen. beş kişiyi kesmiş ya. O zaman bu Donat'a dikkat etmek lazım. Donat güçlü. Bize kalkan vermiş oyun. Hemen Donat'ı gidip keselim dur. Al. Hadi be. Şey yapamadık. Alalım şeyimizi. Hop. Dur. Bir daha. Gel buraya gel. Hadi be. Tam bumeranglarımız havada kapıştı. Kimseyi öldüremedik mi yine? <laughs> Yine kimseyi öldüremedik. Hard yapınca da zor oldu ya. Tamam dur. Neredeyiz biz? Aşağıdayız tamam. Şu patlıcanı hemen keselim. Gel buraya. Tamam. Patlıcanı kestik. Şimdi bir de şeyi keseceğiz. Hop. Şuraya at. Dur. Şöyle at bumerangı. Bumerang nereye gitti ya? Dur. Bumerang geri gelsin. Çek. Tamam. Hop. Ne oldu lan? Hayır. Düştük aşağıya. <laughs> Avokado kazandı ya. Tüh. Ben onu öldürecektim de bir türlü bumerang atmayı beceremedim ya. Var ya. Çok sinir bozucu oldu. Neyse tamam. Şimdi hemen hedefimizi belirleyelim. Donat aşağıda. Aa dur şu kitabı alalım. Belki güzel bir şey verir. Aa teleport bumerang. Bumerang atınca zıplamaya basınca bumerangın olduğu yere ışınlanabiliyoruz. Dur. Gençler şöyle size bir bumerang atalım. Oo bak bak. Dur. İşte bu. Kestik. Akıllı olacaksın avokado. Geriden geliyoruz ama sağlam geliyoruz. Bekle. Şimdi bir de bize buz e, şeyi geldi. Bumerangımıza buz etkisi geldi. Bu sayede şey yapabiliyoruz. Dur bir dakika. Size bir bumerang atayım. Tamam. Şuradan bir özellik daha alalım. İşte bu. Kestik. Kimi kestik? İşte bu. <laughs> Nasıl oldu ya? Çok güzel oldu. <laughs> Patlıcanı kestik ama nasıl yaptığımızı hiç bilmiyorum ya. Ben bir daha izleyeceğim. He, bumerang bize geri dönmeye çalışırken kayaya çarpıp patlıcanı kesti. Tak. Vay be, güzel bir şans oldu. Bilerek yapmak istesem zor yaparım. Oyun yani çok hareketli, hızlı ilerliyor. Şu sağ altta hemen donatı keseceğim ben. Gel buraya gel. Hoppa. iki üç kişiyi birden keseceğim. Kesemedik. Niye kesemedim ya? Aa benim bumerang elimde değildi herhalde. O yüzden vurduğum zaman kesemedim onları ben. Yumruk oldu. Yumruk da öldürmüyor. Bak patlıcanın elinde iki tane bumerang var. Niye? Acaba iki tane bumerang alma özelliği falan mı var? Hmm, olabilir. Kimi keselim? Önce avokadoyu keselim dur. Gel buraya gel. Hayır. Avokado bizi kesti ya. Tüh.
Oo, double kill yaptı süte bak. Oo, süt herkesi kesmiş. Lider. Donat da lider. O zaman ne yapacağız? Biraz daha hızlanacağız. Şu karpuzu keselim yukarıdan hemen. Gel buraya gel. Aa, karpuz bizi kesti hemen ya. Ya elimize bumerangı vermedi ya. Bumerangı vermeyince. <laughs> Ne oldu? Herkes birbirini öldürdü. Değişik bir şey oldu, bir dakika. Bak avokado kendini öldürdü. Bu yüzden puanı düştü. Neyse. <laughs> Enteresan oldu orası. Bizim bak üç tane özelliğimiz var. Ama düzgün şey yapamıyoruz ya. Dur bakayım. Şöyle bir bumerang atalım. Kime gelecek? Kimseye. Hadi be, karpuza gelse. Dur. Oo bak karpuz iki tane bumerangı var. Aynı anda iki kişiyi birden kesebiliyor. Vay arkadaş ya. Var ya. Geç geç tamam. Yenildik zaten. <laughs> Hard'da oynayınca zormuş ya. Dur biraz daha düzgün oynayacağız tamam. Şu aşağıda bumerangı. Aa yukarıda süt var dur. Sütü. Sütü hemen ittireceğim. Tamam onu kestik. Tamam onu da kestik. Onu da kestik. Hadi be, double kill yaptık ama yetmedi. üç kişi indirdik. Süper. Tamam birinciliğe doğru gidiyoruz tekrardan. Geri geldik. Açılın. Şimdi kimi süte süte doğru gidebiliriz. Hoppa. Avokado dur. Avokado bize vurma. <laughs> Ya benim yine şeyim gitti ya. Benim elimdeki şey nerede? Bak benim şeyim yok ya. Nerede o? Bumerang, bumerangım gitti. Dur beni vurma bir dakika. Bumerangım yok. Benim niye bumerangım yok ya? Dur kaçayım şuradan. Benim niye bumerangım yok? Ya istesem de öldüremezdim ki zaten. Bumerangım niye yok anlamadım ya. Oo karpuzla süt. İyi gidiyorlar ha şimdi. Oo sıkıntı. Dur şu şeyi hemen indireceğiz. Donat gel buraya. Oba. Hop kestik donatı. Avak avokado da bizi kesti. Avokadoyu da kesiyorduk ama avokado bizi kesti. Tüh. Oo patlıcan da onu kesti. Patlıcanı kimse vurmamış. Bak kalkanı falan duruyor. Patlıcan da arkadan geliyor. Süt şu an birinci olacak gibi ya. Biraz daha seri olmamız lazım. Hemen şu donatı ya da patlıcanı patlıcanı kesmek zor olur ya. Dur. Hoppa. İşte bu. Donatı kestik. Gelin abi. O patlayıcı var. Bir dakika. Sütü. Aa niye öldüm ben ya? Patlayıcının etkisi alanına girdim ya. Etki alanına girince biz de patladık. Vay suya itti adama. Ulan süt. Var ya. Evet süt bir kişi daha öldürürse kazanıyor gençler. Muhtemelen süt kazanacak ya. Biz şu an beş kişi birden indirmemiz lazım. Çok zor görünüyor. Bakalım.
Tamam, karpuzu kestik ama yetmedi tabii. Çünkü süt kazandı. <laughs> Vay be, bu da sütün kazanmasıyla bitmiş oldu. Yani güzel bir bölüm oldu. Süt kazandı. <laughs> Biz de üçüncü olmuşuz ya. Double kill falan yapmışız genelde. Entastik, fantastik bir şeyler verdi bize de. Bak şey, süte silaha kimin ihtiyacı var diye bir özellik vermiş. En çok silahsız öldüren kişi oymuş. Vay be, bak sen. Aa, rematch dedik yanlışlıkla. Neyse. Tamam, buradan çıkışa gelelim. Bu şekildeydi arkadaşlar oyunumuz. Yani bayağı eğlenceli, özellikle arkadaşlarınızla beraber oynadığınızda çok keyif alabileceğiniz bir oyun. Yani tavsiye ederim. Bu sene içerisinde çıkacakmış. iki bin yirmi içerisinde çıktığı zaman e, alıp oynayabilirsiniz. Özellikle arkadaşlarınızla çok zevkli olacağını düşünüyorum. Oynanışı çok zevkli. Muhtemelen full versiyonda bayağı güzel özellikler de gelecektir. Daha fazla yetenekler falan filan gelecektir. Ba- daha farklı haritalar gelecektir diye düşünüyorum. Belki oynama çeşitliliği falan artacaktır. E, bu şekilde bir oyundu Boomerang Fu. Umarım keyif almışsınızdır arkadaşlar. Benim için bayağı eğlenceli bir bölüm oldu. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyelim. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.